Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ben Mustafa, Sillcraft'ın bir üyesiyim. Evet, başlıyoruz. İlk videom. Daha doğrusu ilk videomuz olacak bu. Sillcraft. Hileleri bonus sandık açık. Hilelere izin var açık. Eğer evimi kaybedersem falan. Buraya da Sillcraft ile Minecraft yazalım. Evet. Yeni dünya yarat diyelim. <clears throat> Daha başka videolar da çekeceğiz. Alo. Güzel yermiş be. Daha başka videolar da çekeceğiz ama şimdi değil. Yani şu an fena kilitledi. Şu an böyle Minecraft türü videolar çekeceğiz. Çünkü daha channel'ı yeni açtık. O yüzden ya. Ben hemen şuradan bir taş toplayayım kazmam da varken. Yani ben genelde öyle yaparım. Eğer kazma varsa taş toplarım. Taş balta ve kılıç yaparım. Öncelikle. Hem daha hızlı kesmiş oluruz ağacı da. 2 3 4 5 6. Yeter bu kadar. Hemen bir crafting table yapalım. Böyle yapılıyor arkadaşlar. 4 tane odunu E'ye basıp envanteri açtığımda E'ye böyle dizince çalışma masası oluyor. Ben Türkçe oynuyorum oyunu. Yani çünkü İngilizce'de böyle anlamadığım bazı şeyler oluyor. Böyle cisimler oluyor. Mesela iksir. İksir isimlerini tam bilmiyorum İngilizce olarak. Ve acayip ballıyım kömürümüz var. Evet. Yani biraz da rehber amaçlı olacak da fena kasıyor ya. Niye böyle kasıyor bu? Normalde kasmaması lazım. Ben bu Minecraft'ı anlamıyorum. Yani MW3'ü falan kasmadan oynuyorum. PES 13'ü kasmadan oynuyorum. Ama bu Minecraft'ta bir şey var ya. Çözebilmiş değilim. Bunun altı neresi lan? Tamam. Oo, kömürümüz hayırlı olsun. Kömür bu oyunda en önemli şeylerden biri ilk gün için. Çünkü gece karanlıkta kalmak istemezsiniz herhalde. O yüzden ve mağaralara inerken de etrafınızı aydınlatmaya yarıyor. Öyle yani.
Oo, oğlum. <laughs> Kime oğlum diyorsam. Kullanabilirsiniz bu seed'i. Acayip güzel bir şey. Sillcraft ile Minecraft. Kullanın. Gayet güzel bir seed. Şimdi bir dağın içini oymayı düşünüyordum ama yapmayacağım. Çünkü burada dağ yok. Yani şuralarda orası da uzak kalıyor. Kalıyor dedim. Kalıyor. Uzak kalıyor. Böyle 25-30 tane odun şimdilik için yeterli. Bu koyunlardan yün çıkıyor arkadaşlar. Bu yün de yatak yapımında kullanılıyor. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. 3 tane yün lazım. Geronimo! Ah. Bir zorlu bir atlayıştı. Evet, bu ikinci yün. Bu da üçüncü yünümüz. Oba. Evet, evi yapalım. Ben genelde 6'ya 6, 7'ye 7 yapmayı düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne yapıyorum ben ya? Sanki saymayı öğreniyorum. Buradan 2, buradan da 2, tamam. İlk gün için böyle bir küçük bir ev yapıyorum. İlerleyen zamanlarda mesela 2-3 stack, stack dediğimi 64'lük odun. Böyle tahta değil, odun, kesilmiş odun toplayacağım. Böyle şato gibi bir şey yaparım. Şato da abartmış olurum da. Yani böyle bir 20'ye 20 falan bir ev yaparım. Kat çıkarım. Evet. Evimizin üstünü de kapatalım. Evet. Evimizi de aydınlatalım. Bir kapı yapalım. Odun da tam yetti. Hep böyle oluyor. Evet. Evimiz hazır. Şimdi yatak yapımını göstereyim. Buraya herhangi bir renk 3 tane yün olması yeterli. Aşağıya da 3 tane odun yatak oluyor. Ve ben oyunun kendi tekstür pack'ini kullanmıyorum. Sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Böyle yani mesela bunu kırarken böyle çatlıyor. Onu kırarken kare kare böyle. O bile bana saçma geliyor. Buradan Meşale de böyle yapılıyor. Kömür, ortaya, tam ortaya kömür. En aşağının ortasına da çubuk ve meşale oluyor. Evet, ben bir fırın yapsam mı? Ne yapsam şu an, ne yapsam? Ne yapsam? Daha gündüz değil mi? Oo, daha çok vakit var. Ben şuradan biraz taş kasayım. Nereden kasayım? Ama Allah, şöyle. 2, sen değilsin. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amına koyayım. Uf. Oh, az daha lavın içine düşüyordum. Şerefsiz ya. 8, 9, 10, 11 ve 12. Şu elmaları da alalım ya. Bak oyun sikeceğim ama. Şu fidanları da şuraya ekmeyi düşünüyorum. Ama böyle evin etrafını ağaçlarla çevirmiş olurum bak. Böyle güzel olur. Okey. Şimdi size fırın yapımını göstereceğim. Buraya koyuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Buraya ve buraya koyunca, yani ortası hariç bütün yerlere kırık taş koyunca ocak oluyor. Yani fırın oluyor. İşte anlayın siz onu. Şimdi ben kendime bir taş kazma yapayım. Tamam. Tahta olan şeyleri yakabiliyorsunuz. İşte böyle. Da yetmeyecek herhalde. Böyle işte ilk gün yapabileceğim şeyler bunlar. Birazdan madene anam. Önümde sıçtı resmen. Şerefsiz. Ayıp lan. Tabii ki sıçmadı. Yumurta o yani, yumurta. İlerleyen zamanlarda bunu da kullanacağım. Çiftlik yapımında. Evet, pişmiş. Sağ tuşa basılı tutunca yiyoruz böyle. Mesela elmayı da yiyeyim. Evet. Böyle. Ben biraz daha odun toplayayım. Bu yetmez bana. Güneş de batmak üzere. 9 dakika olmuş zaten. Herhalde güneş batar. Güneş batınca da videoyu bitiririm.
Ha arkadaşlar, şu kil, bunu kazınca şöyle bir şey çıkartıyor. Bakın kil. Bunu pişirince, bir tanesini pişirince bir tane tuğla oluyor. O tuğlayı da böyle blok şeklinde çalışma masası yapar gibi dizdiğimizde tuğla bloğu oluyor. Bildiğim böyle ev yapımında kullanılan tuğla oluyor. Hemen göstereyim hatta size. Şuraya da şurayı da dedim ya. Konuşmamda bozukluk var yani. Aydınlatayım da. Geceleyin evin dibinde yaratık da olmasın. Gerçi çok, çok da torcum yok ama olsun. Bak bir büyümüş bile. İşte böyle çeviririm, sur gibi yaparım böyle etrafını. Evet, iki tanesi pişmiş gördüğünüz üzere. 3 oldu. Bu da pişsin. Nasıl yapılacağını göstereceğim. 10 dakika olmuş. Evet. Hop. Böyle koyunca işte tuğla bloğu. Böyle. Kırıyorsunuz, böyle geri geliyor. Evet, böyle işte. Ben bir madene ineyim. Küreğim de hazır. Şimdi şunu bir sıralayalım. 3'te. Evet. Dershaneye gideceğim de annem onu soruyor saat kaçta diye. Tamamdır. Evet. Şuradan da madenimizi açalım ve videoyu bitireceğim. 11 dakika olmuş. Durun, ben kapıyı kapatayım. Biraz da yüksek sesle konuşayım. <clears throat> Çünkü annem temizlik yapıyor. Kaç dakika? 12 dakika. Kömür bulmam çok iyi oldu ya. Böyle ilk dakikada. Vadi bulmam da çok iyi oldu. Ama şu an vadiye girecek durumda değilim. Çünkü geceleyin yaratıklar doğuyor. Oradan buradan üstümüze atlayabilirler yani. Oraya girersem gündüz giderim. Ve evet arkadaşlar, bunu gördüğünüzde bir mağaraya yaklaşmışsınızdır ya da bir su kaynağı vardır çevrede. Bunun adı çakıl taşı. Yerçekimine dayanıksız. Yani havaya koyduğunuzda mesela böyle hop düşüyor.
Ve bunlar çakı taşı çıkartıyor. Pardon, çakmak taşı. Çakmak taşı, çakmak var. Çakmak yapımında kullanılıyor. Bir de ok yapımında kullanılıyor. Tüyüm de olduğuna göre ok yapacağım ben bunlarla. Tabii yay da yapmam lazım. Yayı da şöyle yapıyoruz. Bu arada kömürüm kalmadı. Şunu alsam. Aslında şimdi yaratık doğacak. Evet. Yay içinde 3 tane ip lazım. İp de örümcek öldürünce düşüyor. Bir tane tüy, bir tane çubuk, bir tane de çakmak taşıyla 3 tane ok veriyor size. Şimdi birazdan nasıl yapılacağını göstereceğim. Şansa bakın ya. Mağara yok. Budur. İşte budur. 14 dakika olmuş. Ve ben de burada videoyu bitireyim. Demirlerimiz böyle. Ve ben de burada videoyu bitireyim.